Evet arkadaşlar, şu anda beş yüz metreye dört tane balon patlattık. Tabelaya güzel atışlar yaptık. Şimdi beş yüz metreye tabelaya atış yapacağım. Daha sonra dokuz yüz elli sekiz me-, dokuz yüz elli sekiz metrede, e, bir hedef var. Oraya atış yapacağım. Şöyle göstereyim, otuz üç klikte.
Yan sıfır.
Yan sıfır değil, yan üç.
Yan üç değil mi?
Yan üç. beş yüz metre. Evet, hazırım ben. Hedefe zoom yap Ramazan.
Hazır. Vuruş. Ses geldi.
Şimdi videoyu kesme Ramazan.
Tamam.
Şimdi dokuz yüz elli sekize atacağım bir tane.
Evet, onları seyirciye gösterelim şöyle.
Evet, çatal ayağı alalım en üstte. dokuz yüz elli sekiz metre çok ciddi bir mesafe. Kliğimiz yüz on. yüz on iki. Ee, yan. Evet. Bir mermi de oraya atalım.
Zoom yapıyorum abi.
Ramazan, kamerada oraya gözükmez herhalde.
Gözüküyor abi.
Gözüküyor mu?
Evet.
Yaklaştır oraya. Yalnız hafif altına atıyorum. Toprak gözüksün. Yoksa gözükmüyor.
Okey. Sürülmüş tarlanın ortasındaki çalı.
Heh. Hazır.
Hazır.
Tam dibinde.
Evet.
Tam dibinde. Tam attığım yeri vurdu. E, İki klik sağa alsaydım tam göbekte olacaktı. Hedefte olacaktı. Çok güzel. Yani ben bu mermiden bu kadar beklemiyordum ama güzel sonuçlar çıktı. Hadi görüşmek üzere.